Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Ba cüzünde üçüncü konuya geldik. Yani üçüncü derse geldik. Burada harflerin üstünde altında olan harekelerin nasıl okunacağını, yani o harfe nasıl ses vereceğini göstereceğiz. Mesela elif harfi üstünde böyle bir çizgi olursa E sesi verir elife. Elif'in altında öyle bir çizgi olursa İ sesi. Elif'in üstünde böyle küçük vav şeklinde olursa bu da Ü sesi verir. Bu tüm harfler için geçerlidir. Mesela elif'te E, I, U oluyor. B'de B, B, B. T'de T, T, T. S, S, S. S harfinde böyle sesler verir. Şimdi okuyalım baştan sona kadar. Bir harfin üstünde, altında ve e, ötreli şeklindeki okunuşunu beraber tekrar edelim. E, I, U, B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 H, H, Hu, X, X, Xu, D, D, Du, Z, Z, Zu, R, Ri, Ru, Z, Z, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Za, Zi, Zu, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, Gi, Gu, F, Fi, Fü, Ka, Qi, Ku, Ke, Ki, Kü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yü. Bu dersimizde ince harflerde E, I, U derken kalınlarda bakın dikkat edin, zaten kırmızıda yazılmış kalınlar. Bu A ile bitecek. Yani bakın H, H, Hu. Üstünlü A, bak H, esreli H, I değil H'ya biraz kaçacak. Ve ötresi de Ü tam olmayacak, U'ya biraz gelecek. Bak H, H, Hu. Bakın saatta Sa, Si, Su. Bakın datta da, di, zu. Ama ince harflerde ne oluyordu? Mesela Sin'de S, E, S oluyor. Sa olmuyor. S, Si, Su. Bakın mesela ta kalında bakın ta, ti, tu. Bakın kalında za, zi, zu. İşte gayn harfi bak kalın. Ga, gi, gu. Kaf da kalın. Ka, kı, ku. Yani kalın harflerde daha kalın şekilde harekelenir. İnce harflerde de ince şekilde harekelenip öyle okunur. Bazı harfler karıştırılabilir. Dikkat edelim. Onları burada okuyalım. Mesela ha, hi, hu, Ondan sonra H, H, Hu. H, H ile karıştırılmasın. H, H, Hu. Tamam mı? Ondan sonra T bakın incedir. T, T, Tu. Bakın kalınını okuyalım. Ta, T, Tu. Tamam mı? Ondan sonra bakın kalınını okuyoruz şimdi. Za, za, zi, zu. İncesini okuyalım. Z, zi, zu. İşte Ka, kı, ku, kalın kaf. Bir de hemen ardından bakın kef incedir. K, ki, ku. Bir de peltek olup da peltek olmayanları karıştırmayalım. Mesela bu peltektir bakın. S, si, su, peltek olmayan. S, si, su. Bakın peltek olan. Z, zi, zu. Peltek olmayan, keskin olan. Z, zi, zu.